Altı harfli su toz başı. Ben bunu biliyorum bilo. Ula karata karata. <laughs> sen niye kafanı çıkarırsan aptal panda yavrusu. Şimdi gelecek dombili göreceksen günlüğü manya. Tamam bilo. Allah tamam, Allah, Allah. derde düştük tamam, ya. Bilo, tamam. Nerededir o? Ula. Kim nerede aşiretimin dombilisi? Kim olacak nişanlım yani sayfı? Seyfo yok kurban. Seyfo uçtu gitti. Yurt dışına gitti. Türkiye'nin dışına çıktı. Sınırları terk etti. Çıktı çıktı. Altı ay gelmeyecek kurban. Gitti mi? Gitti gitti. Beni bırakıp gitti demek. Ya ama. ya Allah Allah. Kurban seni çok sevdi ama ne yazık ki gitti. Ya kuru bize yüze katıldı. Kuzey kutbuna gitti. Ağlama. Allah Allah. Ya dombili, kurban bak işim gücüm var kurban. Ağlama. Bak sen şimdi git, altı ay sonra gelirsen ha? Hiçbir yere gitmem. Seyfo olmadan ben şuradan şuraya gitmem. Allah Allah, Allah Allah ya. Ya kızım yok, dombili yok, Seyfo yok, gitti. Ya bak kurban, arkabamın kızıysan, beni de üzüyorsun Ya değil. Kur'an <laughs> üzüleyem yapma. Ya aşiretimin hırdiklisi böğür be! Al, al al Tamam, tamam, tamam. Böğürme, böğürme dombili. Sus, sus. Çürpü, sayfı. Hoş geldin Fatma. Nasılsan? Ya beni nasıl buldun böyle eline koymuş gibi? Bilo nereden buldu bu beni ha? Ben ne oğlum... bileyim oğlum? Ben söylememişim. Kur'an ben söylememişim ya. Vallahi Allah. Seyfo, Seyfo. Hadi bana İstanbul'u gezdir. Ha? Çok merak ediyen bu Bizans şehrini. Ne İstanbul ya? Diye hadi oğlum. Güle güle. Gezdir kıza tarihi ve turistik yerleri. Al kredi kartımı. Ölüme gidiyken ne Bir yapacağım? İmanını gevretmeyen sana kartın. Seyfo. <laughs> Heh. Merhaba Bülent. Ula. Canım pis Canım. <gülüyor> <gülüyor> ne bu kadının kurtar ya Rabbi. Amin. Bak, burası da meşhur Sultan Ahmet Camii. Böylece şehir turumu sona eriyor Fatma Hanım. Hanım mı? Ben sen nişanlın değil miyim Seyfo? Üstelik ne camiydi bu? Ayasofya Camii. Kandırma yalancı. Hani Sultan Ahmet dediydin? Öyle de dedim ben. He. Hadi anlat tarihini bekleyemem aşkım. Sen bana yardım et Allah'ım. Bu camiyi adından da anlaşıldığı gibi Sultan Kazıman yaptırmıştır. İçilindeki zarafetle yüksek zanaat göz kamaştırıcıdır. Heybetli görüntüsünün yanında yüksek minaresiyle devrinin en ünlü sanat eseri sayılır caminin ahşap kapısı dönemin en ünlü marangozları tarafından yaptırılmıştır. Bunu ilk gören Bizans İmparatoru Torcelli, vay anasını kim şetmiş bunu diyerek tarihe geçmiştir. Anlamışsan. Anlamışım. Hadi. Hadi. Hadi.